Endeks grafiğimizde belirlediğimiz şablon durumunda 4000 hedefimiz vardı ve 4000 hedefimizin üzerine geçiş yapıp kalıcı kapanışları sağlayabilirse daha yukarı gitme ihtimali ve özellikle de şu bölgedeki şablon bölgesinin üst noktası olan 4050 bölgesine kadar gitme ihtimalinden bahsetmiştim. Fakat gördüğünüz gibi bu hafta için 4000 hedefini gerçekleştirdi. Fakat üzerinde kalıcı kapanışları oluşturamadan geri bir çekilme, düzeltme bölgesi oluşmuş oldu ve şablon bölgemizin kesişme noktasına geldiği günle beraber de bu düzeltme durumunu başlatmış oldu. Tabii bu hafta için takip edeceğimiz en önemli nokta bu düzeltmenin devam edip nereye kadar düzeltme durumunu devam ettirme ihtimali oluşacak. Tabii şablon durumunda şu bölgedeki destek noktamız bizim için en önemli destek noktasını oluşturuyor şu anda. 3785 bölgesi. 3785 bölgesinin altına geçişler olmadığı sürece tekrar dönüş yaparak yukarı 4000 hedefinin üzerinde kalıcı kapanışları gerçekleştirme ihtimalini oluşturabileceği bir haftayı gerçekleştirme ihtimali oluşabilir. Fakat burada 4000 hedefi geçilmediği sürece, üzerinde kalıcı kapanışlar olmadığı sürece güç kazanma hareketleri için geri çekilmeler yaparak 3785 bölgesi ve yarı yarıya stop noktası olarak belirlediğimiz 3650 bölgesine kadar bir düzeltme durumu da oluşturabilir ve güç kazanma hareketlerini o bölgelere kadar sürdürebilir. Şablon bölgemizin en alt noktası olan bu bölgedeki en önemli destek noktası da tabii ki 3500 bölgesi. 4000 üzerinde kalıcı kapanışları gerçekleştirmediği sürece kesin stop noktası olarak 3275 bölgesini halen daha güncel şekilde tutmuş oluyoruz. Şayet 4000 üzerinde kalıcı kapanışlar olursa 3500 bölgesi kesin stop noktası olarak takip edeceğimiz süreçte önümüzde destek noktası olarak olmuş olacak.
Dolar grafiğinde çok fazla bir değişiklik yok. Gördüğünüz gibi kısa marjlarla yukarı aşağıya hareketleri devam ettiriyor. Fakat şurada görmüş olduğunuz gibi Perşembe günü için kanal desteğini test etmiş oldu ve şablon bölgemizin de kesişme noktasına yaklaşan bir durum sergilediği için özellikle bu ayı tamamlayarak bu bölgeden sonra kesişme noktasından sonra yukarı veya aşağıya sert hareketlerin olma ihtimali meydana gelebileceğinden dolayı şurada olduğu gibi yaklaştığında ve yukarı üst bölgeye geçiş sağlarsa tabii ki yukarıdaki hedef bölgesi 19-15 olarak halen daha devam ediyor. Geri çekilmelerde öncelikle şu bölgedeki bir önceki zirve noktası olan 18.35 bölgesi birinci destek olarak takip edilebilir. Daha sonra 18.20 bölgesi kesin stop bölgesinden önceki yarı yarıya stop bölgemiz olarak takip ediyoruz. Ve 17.75 bölgesi de halen daha kesin stop noktası olarak güncel durumda devam ediyor. Ons grafiğimizde şablon durumunda halen daha bu şablon bölgesinin içerisinde yukarı aşağı hareketlerle devam eden bir süreci bu haftada gerçekleştirmiş. Kesişme noktasına geldiği esnada o bölgeye bir tepkisel hareket yapsa da üstüne geçiş sağlayamadığı için tekrar geri çekilme ve güç kazanma hareketleri için şablon bölgesinin alt noktasına doğru bir düzeltme durumunu başlatmış gözüküyor. Tabii bu bölgedeki şu destek çalışmış şu an için gördüğünüz gibi bu bölgedeki en önemli destek tabii ki kısadaki 1645 bölgesi. 1645 bölgesinin altına geçiş yaparsa hem kanal desteği hem yarı yarıya stop bölgemiz olan 1605 bölgesi önem kazanacak. 1605 bölgesinin altına düşmesi tabii ki bu bölgedeki dip bölgesinin altına geçiş meydana getireceğinden dolayı tehlikeli durumların başlangıcının ilk sinyali olarak algılanıp şu bölgedeki destek noktasından sonra kesin stop bölgemiz olan 1560 bölgesine kadar geri çekilmeler yaşanacağından dolayı 1605 bölgesindeki yarı yarıya stop noktamızı mutlaka önemseyelim. Yukarı hareketlerin başlangıcı için bu bölgedeki şablon bölgesinin üst noktası 1685 halen daha en önemli direnci teşkil ediyor. O bölgenin üzerine geçişler olmadığı sürece yukarı hareketleri başlatma ihtimali oluşmadan burada güç kazanma hareketlerini 1685-1605 arasında yapmayı sürdürebilir.
Gümüş grafiğindeki şablon durumumuzda da yukarı bir tepkisel hareket başlasa da kanal bölgesinin üst noktasının üstüne çıkamadığı için ve bu bölgedeki önemli direnç noktası olan 19.80 bölgesi de direnç noktası olarak çalışmış. Üzerine geçişler olmadığı için tekrar geri çekilme ve 18.65'teki yarı yarıya stop noktamız arasında güç kazanma hareketlerini sürdüren bir hafta oluşturmuş. Halen daha da tabii ki 19.80 üzerine geçişler olmadığı sürece bu şekilde bu haftayı da tamamlama ihtimalini sürdürebilecek bir görüntü şablon içerisindeki sürecin devamında gerçekleşme ihtimali olabilir gözüküyor. 19.80 üzerine geçiş yaparak hacimli bir kapanışla üst bölgede tutunmayı sağlarsa yukarı hareketleri başlatma ihtimalini oluşturabilir. Yarı yarıya stop bölgemiz olan 18.65 altına düşüşler olmadığı sürece de bu bölge arasında güç kazanma hareketlerini sürdürebilir. Brent grafiğindeki şablon durumumuzda bu bölgedeki önemli direnç noktası olarak kesişme noktamızdaki direnç noktası 95.65, gördüğünüz gibi bu hafta için çalışmış ve kanal desteğine de bir perşembe ve cuma günkü hareketlerle ikisi arasında kalan bir şekilde kapanış yapmış gözüküyor. Tabi bu bölgede kanal içerisindeki hareketleri devam ettirip güç kazanma hareketlerini de sürdürebilir. 95.65 üzerine geçiş yaparak kalıcı kapanışları sağlarsa yukarı 100 ve daha yukarıdaki hedeflere gitmek isteyen şablon durumunu başlatacağı bir hafta oluşturabilir. Ve tabii bunu sürdürebilmek için yukarı hareketleri sürdürebilmesi için de 101.65 bölgesindeki şablon bölgesinin kesişme noktasındaki direnç noktamız önemli bir direnç teşkil ediyor. Geri çekilmelerde 87.65 yarı yarıya stop noktası, 80 bölgesindeki kesin stop noktamız da halen daha güncelliğini koruyor. Euro dolar grafiğimizdeki şablon durumunda yukarı tepkisi hareketleri bu hafta başlatmış olduğu ve tabii üst bölgeye geçiş sağlayamasa da bu bölgedeki en önemli durumu, yani bir bölgesindeki durumu gerçekleştirmiş oldu. Üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse 1.05'e kadar yükselişi yapma ihtimali oluşturacak ve 1.05 üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra artık bu bölgedeki, yani daha öncelerden belirttiğimiz 0.95 bölgesindeki Dip çalışmasını tamamlamış olacak ve artık güç kazanarak yukarı yükselişleri başlatma ihtimaline doğru giden bir süreci oluşturup oluşturmayacağına karar vereceği bir hafta durumuna gelmiş olduk. Çünkü bu bölgede bir durumunu test ettikten sonra artık geri dönüşler tabii ki 0.95 altına kesinlikle geçişin onayı olan bir durumu teşkil edeceği için şu bölgedeki şablon durumumuzun kesişme noktasının altına geçiş, yani 98.45'in altına geçiş bu sinyalin ilk başlangıcı olacak. 98.45 altına geçişler olmadığı sürece de kanal desteği olarak çalışacağından dolayı buradan vereceği tepkilerle beraber bir üzerinde kalıcı kapanışları sağlayan bir şablon durumu meydana gelecek ve artık yukarı yükselişlerin başlangıcının oluşturmuş olacak. Platin grafiğimizde 1000 hedefine giden süreç için bu hafta hacimli yükselişlerle üst bölgede kalıcı kapanışları gerçekleştirmiş gözüküyor ve bu bölgede birinci destek noktası olarak tabii ki 925 önem kazanmış oldu. 925'in altına düşüşler olmadığı sürece 1000 hedefini gerçekleştirme ihtimalini çoğaltmış oldu. 925 altına düşüşler meydana gelirse yarı yarıya stop bölgemiz olan 900 bölgesi tabii ki önem kazanmış oldu. Çünkü o bölgenin altına tekrar geçişlerin daha tehlikeli durumlar oluşturacağından dolayı 850 bölgesinde kesin stop noktası olarak takip edebiliriz. 900 bölgesinin altına düşüşler olmadığı sürece de artık 1000 hedefini gerçekleştirip 1000 üzerinde kalıcı kapanışlarla beraber 1050 hedefine gitme ihtimalini de oluşturabilir. Bitcoin grafiğimizde belirttiğimiz üzere bu hafta için yukarı yükseliş ihtimallerinin daha fazla olduğunu söylemiştim ve gördüğünüz gibi bu hafta için bu yükselişi artık gerçekleştirmiş oldu ve en önemli durum teşkil eden bölge olan 20.200 üzerinde kalıcı kapanışları gerçekleştirerek o bölge üzerinde tutunmayı sağlayan bir haftayı oluşturmuş oldu. Tabii bu durumdan sonra artık altına düşüşlerin olması tehlikeli durumların daha çok büyüyeceğine işaret olacak ve bu bölgeden sonraki şablon bölgemizdeki şu destek bölgesini artık yarı yarıya stop bölgesi olarak kullanabileceğimiz bir durum oluşturmuş oldu ki burası 19.350 bölgesi. Yani artık 19.350 bölgesinin altına düşüşler olmadığı sürece yukarı yükselişleri devam ettirerek şu şablon bölgemizdeki Yani yukarı yükselişlerin de onay alacağı en önemli bölge olan 22.150 bölgesi. Bu bölgeye kadar artık yükselişleri yapma ihtimalini oluşturabileceği bir yükseliş durumunu oluşturmuş oldu ki buradaki 19.350 bölgesinin altına düşüşler olmadığı sürece artık 22.150 hedefini gerçekleştirme ihtimalini oluşturacak. 22.150 hedefinin üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra da daha yukarıya hızlı ve hacimli yükselişleri başlatma ihtimalini oluşturacak. Tabii 22.100 bölgesinin üzerine kalıcı kapanışları sağlayamadığı sürece tekrar geri çekilmeler ve güç kazanma hareketlerini yapma ihtimalini de sürdüren bir şablon durumu devam ediyor.